E-fatura ile e-arşiv arasındaki en büyük fark, e-fatura mükellefi olmayanlar e-arşiv faturası kesiyor. E-arşiv faturasında firmaya ya bunları mail olarak atıyor veyahut da bunları kendilerine gönderiyor. E-arşiv gördüğünüz zaman bilin ki o firma bir e-fatura mükellefi değil. Bir de dikkat edeceğiniz konu da eğer o firma e-arşiv kullanıyorsa yani çok da kurumsal bir firma değil demektir. Yani buna da dikkat etmeniz lazım. Kurumsal olmayan firmalarla çalışmak sizce doğru mu? Onu da bilmiyorum gerçekten. E-fatura mükellefliğinin şöyle bir avantajı daha var. Bütün giderlerinizi hepsini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda karşı tarafa fatura kestiğiniz zaman direkt olarak da hemen faturanız karşı tarafa ulaşıyor. Karşı taraf eğer reddederse reddin sebebini de hemen aynı anda anlayabiliyorsunuz. Bu da size hızlı bir geri dönüş sağlayabilmekte.